Dünyanın en pahalı mantarı olarak bilinen trüf mantarı Türkiye'nin de gizli hazinelerinden. Trüf mantarının daha kolay bulunup ekonomiye kazandırılması için Ankara Üniversitesi ile Ticaret Bakanlığı bir protokol yaptı. Protokol kapsamında 3 köpek özel olarak eğitildi.
Türkiye'nin gizli hazinelerinden biri de trüf mantarı. Toprak altında yetişen mantarın bulunması bir hayli zor. İşte bu zorluğu aşmak adına Ankara Üniversitesi ile Ticaret Bakanlığı bir protokol yaptı.
Türkiye'nin yakın gelecekte dünyadaki trüf mantarları alanında bu ligde ilk sıraya çıkacağına dair bir umudumuz var. Ama umudumuzu besleyen bir takım veriler de var ve o verilerin en başında trüf mantarının varlığını tespiti var. Tespit eden köpeklerimiz var ve büyük bir potansiyelimiz var.
Dünyanın en pahalı mantarı olarak bilinen trüfün önemli bir pazarı var. Renginden dolayı bu mantara Türkiye'de kara elmas da deniyor.
Arkadaşlar.
Kara elmas olarak bilinen trüf mantarı 200 dolardan binlerce dolara kadar alıcı bulabiliyor. Fakat bu değerli mantar doğada sadece özel eğitimli köpeklerle bulunabiliyor.
Protokol kapsamında Ares, Fungus ve Camilla adlarındaki 3 köpek trüf mantarı aramak için özel yetiştirildi. Özel eğitimli köpeklerin Türkiye genelinde sayısı artırılacak. Yapay zeka destekli robotlar ve köpeklerle trüf mantarının Türkiye haritası çıkarılacak.
Özellikle İspanya, İtalya, Fransa gibi ülkelerde lüks lokantaların menülerini süsleyen bir ürün. Bundan farklı ürünler de yapılıyor. Zeytinyağı gibi, tereyağı gibi peynirlerin içine koyulabiliyor.
Gastronomik değeri de son derece yüksek olan trüf mantarı Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan izin alınmadan aranamıyor.